Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel'in bu geceden muhteşem görüntüleri gelmeye devam ediyor. Hande Erçel yine yepyeni bir kutlamada ve muhteşem görüntülerle yine gözleri kamaştırıyor. Sizler için Hande Erçel'in müthiş görüntülerini paylaşıyoruz. Paylaşımlarımız çok güzel ve Hande Erçel'in birbirinden güzel görüntüleri herkes tarafından merakla izlenmekte. Yepyeni bir muhteşem görüntülerle Hande Erçel ekranlarımıza gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, Hande Erçel yine güzelliği, zarafetiyle gözleri kamaştırmakta. Muhteşem görüntüleri herkes tarafından merakla izleniyor. Sizlerin de çok sevdiğiniz Hande Erçel güzelliği ve zarafetiyle herkesin gözlerini kamaştırıyor ve muhteşem bir kutlamada bulunmaktadır. Yeni yıl kutlaması ve müthiş görüntüler herkes tarafından merakla.